Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Biz gene süperiz, gene güzeliz, gene harikayız. Kardeşlerim, karşınızda sizden gelenler serisiyle birlikte bulunmaktayım. Ama bir dakika, giriş yaparken kaçırdık. Bunu bir tekrardan başa saracağım, bir saniye. İşte iyi falan filan cart curt. Bak adam Gate of Olympus 1000 oynamış. 80 TL'likte bir beti var. Çeviriyor. Farm yapıyor. Gumball 290 lira. Güm 250 lira. Güm 332 lira. 412 lira. 258 çarpan yaptığın zaman ne yapar? 78 mi? <laughs> Matematiği sikeyim. 106 bin liraya para yapıyor kanka. Çok iyi değil mi ya? Ya belki bu adamın burada atıyorum 10.900 lirası verdi. 80-80 çeviriyordu amına koyayım. Birden 116 bin lira parası oldu. Yani çok güzel para. Harika para. Neyse. Biz devam edelim. Sweet Bonanza 1000 oynamış bir kardeşimiz var. Hem de beti 4 lira. Bakalım başına neler gelmiş. Yani biz bunu 4 liradan farm yaparken ya da 400 liradan satın aldı değil de 2000 liradan satın aldı gibi düşünelim. Bakalım neler yaşamış. Neler görmüş, neler geçirmiş. Hep beraber izleyeceğiz. Güzel. Pembeler. Çok iyi. Devam. Devam. Bırakma sakın kanka, bırakma. 24 lirada bırakma. Bak 1000x atmışsın ya. Ayıp lan. Ben bu oyunu azıcık biliyorsam daha 1 lira vermez. Bak 7. spinde 1000x'ten parayı aldı. 7 spin bomboş geçecek, göreceksin. Biliyorum kanka. Biliyorum da yıllarımızı verdik de bu oyuna. Sweet Bonanza 1000 Dice niye oynamıyorsun? Senin bir tane Sweet kanalın var. Orada hep Sweet Bonanza oynuyorsun. Abi bunun için oynamıyorum. Bak adama bir 24 bin lira para verdi. 3. spinden sonra 7 spin bomboş geçti. Hiçbir şey vermedi. Ama gene iyi, 2000 liraya satın almış. 24.819 yani 22.819 lira kar var kanka. Gene çok iyi yani. Burada Sugar Rush 1000 oynamış bir kardeşimiz var. Sugar Rush 1000 ile alakalı. Hatta Sugar Rush 1000 ya da normal olarak değerlendirmeyelim. Benim Sugar Rush'la alakalı düşüncelerimi biliyorsunuz. Bu alemin vakkosudur. Yani online oyunların bir numarasıdır. İşte Bentley'dir, Rolls Royce'udur. Bu oyun başka türlü bir oyun. Yani bu özendirmek olarak söylemiyorum. Oynamayın. Bu çok kötü bir alışkanlık. Bunu kesinlikle bu alışkanlığınızdan kurtarın kendinizi. Ama oynuyorsanız da kardeşim nacizane tavsiyem. Bu oyun bu alemin vakkosu kanka. Yani 10 oyun oynarsın. Atıyorum işte 10.000 lira bakiyen var. 1000 1000 10 kere satın alacaksın ya. 7'sinde kazandırır. 3'ünde sağlam kaybettirir. 7'sinde kazandırır ya da bastığını alırsın. İlla ki kârda bırakır yani. Bu oyun güzel bir oyun. Bir de artı onu koydu cebine, tertemiz. Ama çok kötü gidiyor şu an. İğrenç gidiyor yani. O kadar övdük övdük. Sonra bir de sövdük olmasın. Çok kötü gidiyor.
Gel kırmızıyla gel. Bak mesela artı 10'u almamış olsaydı 22 lirayla kapatmış olacaktı oyunu. Ekran harika. Yani harikadan kastım şu, bak görüyor musun? Her tarafta bir patlatma çatlatma durumu var. 1, 2, 3, 4 yer boş. Ha bir de burası 5 yer. Yanlış mı gördüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer boşmuş. 5 kaldı. Şurayı doldurdu. Bir uzatma alman lazım kanka. Bu kadar övdük. Tamam güzel. Artı 10 geldi. Artı 10 geldi. 6 spin varken geldi hem de. Çok güzel. Devam. 276 lira karı var şu an. Güzel. Kalpler de geldi. Çarpan ne? 32 var. 16 var. İyi güzel. 68 de çarptı. Fena değil. Bir uzatma daha alırsa var ya. Bir uzatma daha alırsa var ya. Bambaşka bir alem olur bu oyun. Bambaşka bir şey olur. Güzel. Şekerler geldi buradan. Hem de 64 çarpanı vurdu. Güzel. 344 lira. Güzel abi. Fena değil. Bu adam 400 liraya satın almıştı zaten. İki tane 128'i var. Güzel. Şekerler düşüyor mu? Uuu güzel. Ama 128'e vurmadı. Güzel. Çok güzel gidiyor. Bir artı 10 alırsa var ya. Bir artı 10 daha alırsa var ya. Mevzu çok acayip yerlere gider. Biz artı 10 dedik, adam 3 spini bomboş geçti ya. 4 oldu. Güzel. Kırmızılar alıyor. Yani daha iyi olabilirdi aslında ama bir uzatma alması lazım şu an. Çok kötü, çok. Hiç bu parayı hak etmedi bu oyun. Bu oyun bu parayı hak etmedi kanka şu an. Bir uzatma alması şart. Şuradan kırmızılar geldi. Şuradan yeşiller düşüyor mu? Yok. Ya geldi lan, düştü. Şekerler boşta kaldı, o kötü oldu. Güzel, fena değil. Ver şu fasulyeleri. İndir buraya fasulyeleri be. Gene 1000x yaptı nereden baksan kanka. 4 lira beti var. 400 liraya da satın aldığını düşün. 410 katı yaptı yani. Gene baktığın zaman iyi para.
Bak şuradan bir binden koydu. Kanka 400 liraya satın almıştı bu adam. 9104 lira para kazanmış. Yani 8700 lira karı var. Bence çok iyi. Yani Sugar Rush'ın hakkını vermiş olduğu bir video izledik kardeşlerim. Bir kazanç, bir link, bir sizden gelenler paylaşımı izledik. Bence Sugar Rush gerçekten bu alemin kralı kardeşim. Burada Starlight Princess 1000 oynamış bir kardeşimiz var. 500 liraya satın almış. Bakalım başına neler gelmiş. Bet 5 lira olunca Tumble biraz daha çabuk toparlıyor diğer betlere nazaran.
Celestial Bliss.
5 çarpan. Güzel. Fena değil. Buraya da ver hemen. Kaldır elini. Kaldır elini abi. X toplamamız lazım. Bizim son 5 spin'e kadar X toplamamız lazım. 6 tane yeşil. 8 yeşil. Güzel. 10 çarpan daha geldi. 20 de burada. Ne yaptı abi? 35 çarpan. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. Güzel abi. Çok güzel. 5 lira bet. Bu ne kazanmış olabilir? Ne kazanabilir? 35 çarpan 9 spin. Yani 1000x yapar. 5000 lirayı bulur diye tahmin ediyorum.
To the stars.
Güzel. Bu 72 lira kaçsaydı göt olurduk büyük ihtimalle. 72 lirayı kaçırmadı. Güzel.
Nice.
Güzel. Buraya çarpan, buraya çarpan, buraya çarpan. Ah be oğlum. Oğlum 5000 lira almıştır dedik. Bizi göt etme ya.
Comet Blast. Glorious. Celestial Bliss.
Güzel. Biz yanılmayız kardeşim. Biz yanılmayız. Bizde yanlış olmaz. Olduysa da yanlışlıkla olmuştur.
Comet Blast. Great.
Ne dedim ama 5000 lirayı almıştır dedim yani. 6000 lira aldı. İnşallah 10.000 lira olur.
Divine. Congratulations.
Güzel. Güzel abi. 6000 lira 500 liraya almıştı ya bu adam. Bu adam demin 500 liraya almıştı bu oyunu. 6000 lira kar var. Yani 5500 lira kar etmiş oldu kanka. Güzel. Burada da 300 liraya satın almış bir kardeşimiz var. Bu kardeşimizin beti de 3 lira. İnşallah max win almıştır. İnşallah max win almıştır. Deminki 5 liraya demedim. O onun için almadı ama buna dedim bu alsın. Hadi bakalım.
250x güzel yakaladı. Sarılar nice. Var mı lan kalpler kırmızılar? 250 daha. At şu kırmızı kalpleri. Bir 250 754x. 13 spin kala. Bu adam alır. Bu adam büyük ihtimal max win almıştır.
Celestial bliss.
Uf, 175x daha. Şu kırmızı kalpleri vermen lazım. Güzel. Ver sarıları da.
Great.
Hadi Tumble'ı biraz yukarı çıkarsa zaten max win yapacak da Tumble'ı yukarı çıkaramıyor. Kaldı 9000 lirası. 15'e fitlediğimizi düşünürsek tamam, max win yaptı.
Cosmic riches. Star power. Nice.
Bir dakika lan. Bu max win'i kaçtı ki bunun? 15.000 miydi?
To the stars.
15 desen ne yapar? 45.000. Aynen 45.000'di lan bu. Yanlış söyledik. Bizim de var yanlışlarımız kardeşlerim.
Cosmic riches.
Bizi affedin.
Cosmic riches.
Yaşlı başlı adamız, bazı şeyleri unutuyor olabiliriz.
Great.
Bak max win yaptı. Ne var yani? Yanlış bir şey söylediysek.
Congratulations.
Öldünüz mü? Aa düzelttik. Aha daha iyi sonra. Aa düzelttik işte. Neyse kardeşlerim, sizi seviyorum. Bugünlük böyle olsun. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.